Ben gidemem. Aman aman of. Çok sıkıldım ya. Ama hala kusum ya. Neyse. Kongresi söyle eve gidelim. Baba, baba, heh. Söyle. Söyle. Eve gidelim. Çok sıkıldım. Ya tekrar ses de. Allah Allah. Hmm. Ne yapıyorsun? Çekil şu an. Neden? Çünkü kızlar çok güzel oldu. Nasıl yani? Bak. Hmm. Allah Allah, dur ben seni. Oha. Abi bunlar nerede? Heh, yukarıda buldum. Ya buldum olmasına da önünde biri var ya. Şimdi bunlar yanında duramaz. Utanayım. Adam geri zekalı sandı. Neyse o gidene kadar başka bir şeylere bakayım. Hı? Hı? Ya ne yapıyorsun? Ne var ya? Üstünden geçtin. Bu arada mı yasak şey? Kısa kalsak senin yüzünden. Bir daha geç. Ne diyor oğlum? Ya bir daha geç ya. Anne. Anne. Abi ne yapıyorsun? Onun ne oldu? Çok sıkıldım ya. Gidelim sokağın ne yapayım? Allah Allah. Ya biraz kalk da ben onun ya. Sen çok tuttun. Ya git başımda. Sadece senin bir cezan o ya. Kalksa benim laf kalkmıyor. Yani ya. Ya dur oğlum. Yani. Of, nerede bu kuşlar ya? Tüm marketi dolaştım. Bir türlü bulamadım. Neyse. Su abiye sorun bak. Abi bakar mısın? Kuşlar ne tarafta? Koridor sonunda sağda makarnaların altındaki rafta. Teşekkürler.
Olmuş ya. Ee, e nerede bu tuşlar? Yok ki. Acaba yanlış yere mi atıyorum? Biraz daha daha gidip soramam ki. Utanırım. Adam gerçekten zannedebilir. Uf, ne yapsam ben ya? Hayat çok zor. Ee, acaba sepet alsam ya? Gerek yok ya. Öyle taşım ya. Bir şey olmaz. Bir de sepetine uğraşamam şimdi. İnşallah düşünmem, inşallah düşünmem. Oh, keşke sepeti alsaydım ya. Ne yapıyorsun lan? Annem bana o hamur almış. Buna ne onu? He, bak sana taktik vereyim mi? Ne taktiği? Eğer o hamurla karıştırırsan gökkuşağı rengi çıkar. Oha, of, gerçekten mi? Dur dur. Hı? Hehehehehe.